Burası ev. Şey mi?
Tam bulamadık da.
Şu yapı hangisi onu
Şurası var ya, yeşille şurası. Ön tarafına geçeceğiz şimdi. Kilisenin girişi var şurada. Yeşillerin tam karşısında.
Tamam. Ha.
Var mı hocam?
Yani önde bahçesi varsa şu gerçekten.
Onu göremiyorum ama şurada şey, biz şuradayız şu anda
Zaten yola da bakıyor bak.
Hı hı.
diye gösteriyor.
Evet, ortalara
Şurada da
Sizin eviniz
da doğulu.
yol var.
neredeydi acaba?
Hocam direkt burası.
Ay pardon, kilise şurası. Evet, biz çok uzun zamandır Antakya Tarihi Kent Merkezi ile ilgili farklı ölçeklerde çalışmalar yürütüyorduk. 2002'den beri düzenli olarak belli aralıklarla bu alana gelip Zenginler Mahallesi, Gazi Mahallesi, bütün tarihi kent merkezi bazen kentsel dokunun tamamıyla ilgili bazen tek yapı ölçeğinde belgeleme, restorasyon projesi, koruma planlaması, yönetimi üzerine çalışmalar yapmıştık. Dolayısıyla bütün bu alanın yapı stoğunu, dokusunu, mimari özelliklerini, sadece ama mimari değil, kültürel özelliklerini. Çünkü bütün bu kültürel miras alanları dediğimizde sadece taşlarla, yapılarla değil, insanla var olan bir alan. Bu özellikleri belgelemiş, bunları nasıl yaşatılabileceğini, devam ettirilebileceğine dair projeler geliştirmiştik. Alana dair oldukça kapsamlı verimiz, bilgimiz vardı. Şu anda depremden sonra bu alanı oldukça detaylı bir şekilde bildiğimiz için ilk yaptığımız şey bütün elimizdeki geçmiş verileri topladığımız bir mekansal bilgi sistemi oluşturmak oldu. Yani her farklı dönemlerde, farklı ölçeklerde toplanmış bütün verileri bir araya getirdik. Çünkü bir alandaki hasarı doğru anlamak ve geleceğini doğru tanımlayabilmek için eldeki stoğun deprem öncesi nasıl olduğunu da iyi bilmek gerekir. Bu bazı oluşturduktan sonra da bir takım formlar hazırlayarak alanda veri toplamamız, deprem sonrası durumun nasıl olduğunu görmek üzere gelmemiz gerekiyordu. Şu anda bu çalışmayı yürütüyoruz. Oldukça geniş bir ekip, yani çalışma ekibimiz ODTÜ'de 25 kişi kadar, bütün hocalarımız, lisansüstü öğrencilerimiz, asistanlarımız, doktora, master öğrencilerimiz hep birlikte gönüllü olarak onlar da çalışıyorlar. Hep birlikte bütün bu verileri topladık bir sistem içinde. Şu anda alanda da 12 kişiyiz. Farklı programlardan Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi, Mimarlık Bölümü, Şehir Bölge Planlama Bölümü, İnşaat Bölümü, Mühendislik Fakültesi'nden İnşaat Bölümünden hocalarımız var. Tarih Çevre Derneği'nin Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin de koordinasyonunda buradaki Antakyalı da hocalarımız, eski mezunlarımız, şimdi burada hoca olan hocalarımız ve Antakya'daki diğer uzmanlarla birlikte alanda çalışmaları yürütüyoruz. Şu anda olabildiğince bir hasarı tespit etmeye çalışıyoruz. Hasarın derecesini, bunu hasara dair ne tür müdahale yapılması gerektiğini, müdahalelerin önceliklerini, acilden uzun erime kadar ne tür müdahaleler ve ne öncelikle yapılması gerektiğini, bundan sonrasında buranın yeniden yaşam alanı haline gelmesi için neler yapılması gerektiğine dair verileri topluyoruz elimizden geldiğince. Yani hasarın derecesi tabii ki çok yüksek.
Maalesef ki tarihi doku, anıtsal yapıları ve bütün konut alanıyla birlikte çok ciddi hasar görmüş durumda. Ayakta kalan yapı sayısı oldukça az. Bu depremin kendi özelliklerinden olduğu kadar bu alanın zemin özellikleri ve bu alanın aslında bir arkeolojik katman üzerine oturuyor olmasıyla da bağlantılı olabilecek şeyler. Ayrıca da yapı stoğuna zaman içinde yapılmış bir takım bilinçsiz müdahalelerin de çok büyük etkisi var tabii. Ekler, bu tür yapı inşa tekniğini kaldıramayacağı yeni açıklar ve müdahaleler yapılması gibi şeyler de hasarın çok olmasına neden olmuş. Şu anda gördüğümüz en kötü şey, yani yapılar zaten ortada yok ama insanlar yok. Yani tamamen bu alan boşalmış durumda. Ama yine de bir umut var. Yani konuştuğumuz herkes buraya geri dönmek istiyor. Tekrar Antakyalılar yerlerine çok bağlılar ve tekrar bütün bu olanaklar sağlanırsa tekrar Antakya'da olmak istiyorlar. Bu o kadar büyük bir iş ki bir yandan çok hızlı süreci planlamayı da çok hızlı olmak gerekiyor ama bilimsel bir şekilde hızlı olmak gerekiyor. Ama müdahalede yavaş ve temkinli olmak gerekiyor. Ve bu hiçbir şekilde ne devlet için ne akademi için tek bir kurumun, tek bir üniversitenin, tek bir grubun yapabileceği bir şey değil. Yani gerçekten işbirliğiyle, dayanışma içinde herkesin elindeki bütün bilgi birikimiyle, varlığıyla burada destek olması gerekiyor. Ama bunun da çok iyi koordine edilmesi ve ortak, homojen veri üzerinden, bilimsel veri üzerinden bunun yapılması gerektiği için iyi bir koordinasyonla sağlanması gerekiyor. Zaman alacaktır ama bu tür şeyler etaplamalarla olur. Yani belli bölgelerde yavaş yavaş canlanma başladıktan sonra yavaş yavaş diğer bölgelere geçilecektir. İyi bir etaplama, iyi bir planlama gerektirir diyebilirim ama tam bir tarih vermem imkansız. Uzun süreceği kesin.